Birinci soruda 60 ve 70 santimlik iki çubuk orta noktalardan bağlanıp eşkenar dörtgen şeklinde uçurtma yapılacakmış. Bakın şu köşegeni eşkenar dörtgenin 70, bu köşegeni de 60. Eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişir. Burası 90 derecedir. Bizden eşkenar dörtgenin alanı soruluyor. Alanını nasıl buluyorduk? Alan köşegenlerin çarpımının yarısıydı. Yani 60 ile 70'i çarpıp 2'ye böleceğiz. Buradan 2100 santimetre kare bulunur. Bunu metrekareye çevirecek olursak 100'e bölersek 21 desimetre kare olur. Bir 100'e daha bölersek 0,21 metrekare bulunur. A şıkkı. İkinci soruda eşkenar dörtgen çerçevenin çevresi 120 santimmiş. O zaman kenarları 30'a 30'dur. Genişliği de 30 santimmiş, yani burası. Köşegenlerini çizecek olursak köşegenleri dik kesişir. Burası 90'dır. O zaman 30 ise buralar 15 15'tir. Şu açı 30 derecedir. 30 60 90 üçgeni oluştu burada. Burası 15 kök 3'tür. Bu çerçevenin çivileri gevşeyip düşmüş ve bir köşesinde sabit dönerek dengede kalmış. Bakın şu köşesi sabit kalmış. O zaman şu hizada dengede kalmıştır. Şu köşesinden. Çerçevemizin genişliği burası 30 santim idi. O zaman aynı hizadaki yükseklikler eşittir. Yani 100 artı 15 kök 3 eşittir h artı 30'dan. 30'u bu tarafa atacak olursak 70 artı 15 kök 3 bulunur h. Hangi şıkta var? D şıkkında var. Üçüncü soruda düzgün ongenin üzerine Merve eşkenar dörtgenlerden bir amblem tasarlıyor. 360'ı 10'a bölersek 36 buluruz dış açısını düzgün ongenin. O zaman iç açısı 180'den 36'yı çıkartırsak 144'tür. Yani şurası 144. Bakın şu açılar eşittir. Kaç tane var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanedir. 360'tan 144'ü çıkartacak olursak 216 bulunur. 216'yı da 6'ya bölecek olursak bu açıların her biri 36 bulunur.
Amblemin ucundaki şu açılar 36 36'dır. Bu açılar aşağı bakıyor. Bu açı yukarıya bakıyor. O zaman 36'ları toplarsak bu açı 72 bulunur. Uç noktalarını birleştirecek olursak burada ikizkenar üçgeni oluşur. 180'den 72'yi çıkartırsak 108, bu açılarda 54 54 bulunur. Bizden bu 54 açısı soruluyor arkadaşlar. E şıkkı. Dördüncü soruda 3 tane eşkenar dörtgen verilmiş. Taralı eşkenar dörtgenin köşegen uzunlukları 6 ve 8'miş. Köşegenler dik kesişir. O zaman buralar 3 3'tür. Buralar 4 4'tür. 3 4 5 üçgeninden buralar 5 5'tir. Bu eşkenar dörtgenin alanı köşegenlerin çarpımının yarısıdır. Yani 6 çarpı 8 bölü 2'den 24'tür. Diğer eşkenar dörtgenlerin yüksekliğini bakın burayı kaç bulduk? 4 bulduk. Tabanı 5, yüksekliği 4'ten bunun alanı da 5 çarpı 4'ten 20'dir. O zaman bunun alanı da 20'dir. 20, 20 ve 24 toplarsak bunları 64 bulunur şeklin alanı Bursa.